Gündem Gaziantep Haber sitesinin hazırlamış olduğu haber bültenini sunuyoruz.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin depremden etkilenen İslahiye ve Nurdağ ilçelerindeki ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileriyle şehir genelinde ilkokul 1. sınıf öğrencilerine vereceği 100 milyon Türk lirası değerindeki kırtasiye, çanta ve okul elbisesi desteği için protokol imzalandı. Valilik fuaye alanında imzalanan protokolle birlikte Kahramanmaraş merkezli depremlerden ağır hasar alan Nurdağ ve Islahiye'de bulunan öğrencilerin tamamına eğitimlerine destek olmak amacıyla okul kıyafetleri ve kırtasiye malzemelerini Büyükşehir Belediyesi verecek. Gaziantep il genelinde ise bütün 1. sınıf öğrencilerinin bu yılda kırtasiye malzemeleri ve çantaları 11 Eylül'de sıralarında olacak.
Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekili Avukat Hasan Öztürkmen, iktidarın yaklaşık 40 milyar lira fazladan vergi toplamak için çıkardığı ek motorlu taşıtlar vergisi düzenlemesini eleştirdi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın, tüm araçları kapsayacak şekilde ve bir defaya mahsus olmak üzere ek motorlu taşıtlar vergisi ilk taksit ödemesinin bugün son gün olduğunu hatırlatan Öztürkmen, bu yanlıştan bir an evvel dönülmesi gerektiğini söyledi.
Şehitkamil Belediyesi, Hamleni Yap projesi kapsamında 2023 Yaz Spor Akademilerinde eğitim alan çocuklara akıl dolu bir yaz tatili deneyimi yaşattı. Satranç ve akılmeka oyunları branşlarında eğitim gören başarılı kursiyerler, Geleceğin Şampiyonları Buluşuyor programında sertifikalarını aldılar. Şehitkamil Sanat Merkezi'nde düzenlenen programda sertifikalarını Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Şehitkamil Belediye Spor Kulübü Başkanı Hüseyin Rahmi Açıkkol ve Gaziantep Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Abdülkadir Gözegir'in elinden aldılar.
Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekilleri Hasan Öztürkmen ve Melih Meriç, Gaziantep Ticaret Borsası'nı ziyaret ederek, Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Akıncı ve Yönetim Kurulu üyeleriyle bir araya geldi. Ziyarette, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri borsanın faaliyetleri, hayata kazandırdığı projeler ve hedefleri hakkında bilgiler alarak, Gaziantep gıda ve tarım sektörünün talep ve önerilerine ilişkin görüş alışverişinde bulundular.
Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, okul öncesi eğitime başlayan minik öğrencilere ve ilkokul öğrencilerine 606,300 adet boyama seti dağıtılacağının müjdesini verdi.
Sevgili çocuklar, yeni bir eğitim öğretim dönemi daha başlıyor. Eminim ki çok heyecanlısınız. Bizler de çok heyecanlıyız. Abileriniz ve ablalarınıza bildiğiniz gibi bisiklet ve spor ayakkabısı hediye etmiştik. Beni gördüğünüzde başkan amca bizim hediyemiz nerede diye soruyordunuz. Evet, sizlerin hediyeleri de şu anda sıralarınızda hazır. Devletimizin vermiş olduğu kitapların yanı sıra boyama setlerimiz tüm ilkokul öğrencilerimiz ve ana sınıf öğrencilerimiz için hazırladık.
Gaziantep Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi ve Gaziantep Mesleki Yeterlilik Sınav ve Belgelendirme Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı Bora Tezel, Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı Yalın Dönüşüm Desteği hakkında bilgiler vererek firmalara destekten yararlanma çağrısında bulundu.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Sağlık Hizmetleri ve Engelliler Daire Başkanlığı, Kahramanmaraş ve Hatay merkezli yaşanan deprem felaketlerinin ardından binlerce depremzedenin ihtiyaçlarını karşıladı. Doçent Doktor Türkmen Bahadır Arıkan, safra kanalı kanseri olarak da bilinen kolanjiyokarsinom her yaşta ortaya çıkabilse de, çoğunlukla 50 yaş üzeri kadın ve erkeklerde görülüyor. Nadir bir kanser türü olarak bilinen safra kanalı kanserinde erken tanı ve doğru tedavi planlaması hayat kurtarıyor dedi.
Şehitkamil Belediye Spor Kulübü, futbol branşında gerçekleştirdiği yetenek taramalarıyla geleceğin futbol yıldızlarını keşfetme yolunda önemli bir adım daha attı. Rekor katılımla gerçekleşen ve branşa özgü testlerden geçen genç yetenekler, geleceğin yıldız futbolcusu olmak için ter döktü.
Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.